Larımızda yani tabii şey.
Tabela kalabilir başkanım bu kısımda mesela ama şeyler var ya, şu tenteler. Tenteler var, onlar kapatılır.
Anladık onlar. Zaten şu buranın altı güzel gözükecek, üstü de
O taşıyıcı sistem olacak zaten.
ne? Şu cam bu adamın mesela görselini bozuyorsa
Bunlar iptal edilip tek tipe de çevrilebilir.
he,
Yani bunlara uyulabilir.
Ama girişlerde sıkıntı yaşıyorlar.
Ona göre
yani şu arkadaşın yani kimi böyle olabilir de mesela şu cam mekanlı adamı öldürmeyelim yani.
Mekan oldu.
He. Ha mesela ya duvarlar biz şu an alt kısmı üstü sonra bakarız yani üstte bizim amacımız burada şey yapmak.
Üstleri düzelt.
Yani sokağı güzelleştirmek. İnşallah şu direkleri de o vakit alırız. Yani o olabilir, bir yerde onu düşünebiliriz ama yani bence şu cam zaten bura kayısıcı oldu. Allah izin verirse herhalde yavaş yavaş kayısıcı yukarı çıkacak.
Da var. 3,5 metre ediyor ki ancak sizin mesela kayısılara güneş vurmasın diye. Bu şeyi ne kadar bilmiyorum da.
Malatya denilince kayısı, kayısı denilince Malatya akla gelir. Şu an kayısı yani şire pazarımızın bulunmuş olduğu mekandayız. Özellikle bu mekanı güzelleştirme, sokak sağlıklaştırması noktasında Battalgazi Belediyesi olarak ciddi ve güzel bir çalışmamız var. Bu çalışmayla zaten kayısı Türkiye'ye tanıtılmış, dünyanın tanımış olduğu bir ürün. Biz de özellikle bu ürünün satılmış olduğu noktaları daha da insanların cazibesini çekecek şekle dönüştürmek istiyoruz. Yaklaşık 6 milyonun üzerinde bir çalışma, arkadaşlarımız bir proje çalışması yapmış oldular. Amacımız burada şehrin merkezinden Şire pazarına inen yolu farklılaştırmak, insanların burada dikkatlerini çekmek. Diğer tarafta da özellikle üniversite öğrencilerimiz, üniversite durağımız Şire pazarımızın sırtında Malatya'ya gelen tüm öğrencilerimiz bu yolu kullanıyorlar, bu caddeyi kullanıyorlar. Tabii bu özellikle akşamları rahat bir şekilde öğrencilerimizin burada bu yolu kullanmalarını sağlamak. Diğer tarafta da dediğim gibi Şire pazarımıza katkı sunmak amacıyla ihalemizi yapmıştık. Bugün müteahhit arkadaşlarla geldik, yerinde incelemelerimizi yaptık. İnşallah Buradaki vatandaşı da mağdur etmeden çalışmalarımızı başlatacağız yarın itibariyle. İnşallah bittiğinde hakikaten buraya bir katma değeri olan bir caddemiz olacak. Battalgazi'mize katma değeri olacak. İnşallah böyle bu şekilde Malatya'mızı peyderpey güzelleştirmeye, sokaklarımızı sağlıklaştırmaya, insanların göz zevkini oluşturma noktasında çalışmalarımızı Kuyumcular Çarşısı'nda da başlatıldı Büyükşehirimiz tarafından. İnşallah böyle eski Malatya'mızı tabii çarşı kültürünü bozmadan eskisine uygun olarak yenileme, modernize etme çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Battalgazi'mize, bu bölgemize bu yapmış olduğumuz, olacağımız çalışmanın hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnsanların bünyesine, şire pazara akışı güzel olsun inşallah. Günümüzü, gönlümüzü, her şeyimizi güzel eylesin inşallah.
Amin. Amin başkanım.
Şimdi şey, öyle mi? Evet. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Evet.